Herkese merhaba. Garajda sessiz bir gün. Serhat ne haber?
Ya sen?
İyi, ne yapıyorsun?
Ya parmağımı kestim yani. Hep elim kesiliyor.
Nasıl ya?
Uğraşmaktan abi.
Oo, sanayi yara bandı mı?
Aynen. Kağıt bantla.
Ay ay ay.
İşimizi tak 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 hallediyoruz.
Ne yapıyoruz? Ne yaptın bugün?
Şimdi Lada'yı bitirdik, dışarı çıkardık ya da biraz güneş görsün.
Görsün bedava D vitamini.
Tabii artık tam onun zamanları geliyor. O yüzden şimdi dedik ki İtalyanlara dönelim. Biraz Avrupa'dayız yine.
Tabi.
İtalyanlara dönelim. Şimdi arabamızı çevirdik, çevirip lifte alıyoruz. Fren hattımızı ben bunu şey yapmıştım. Ana merkez Westinghouse'u büyük değiştirdik. 10-12'ni falan taktık. Arkaya baştan ayarlamayı mil yaptım. Biraz önce diş çektim arkasına. Hani mesafesi ayarlayalım edelim diye.
Hı hı.
Şu an güzel oldu. Trotularımıza dokunmayacak. Onun dışında ne yaptık? Bak dişli mişli yaptık. Senin şey çizdiğin dişliyi ve tabii ki de kaynattırıp balansını falan yaptık her şeyine.
Aa, ben çizmiştim değil mi? Süper.
Merkezli bir şekilde. Şimdi bugün ne yapacağız? Bu fren borularımız kısa kaldı. Şimdi bunları baştan yapacağız sağa solu. Arkaya olan yetiyor da sağ solu baştan yapıp hemen benzin yakıt hattı için birkaç rekor mekor yüzük vesaireler aldık. Hemen onları da yapacağız ama ilk iş şu an fren. Şu iki tane hattı baştan bir kalp iş şekliyle bir yapalım. Yakıt hattı için gerekli olan her şeyi ben aldım. Yani onları akşam da yapabiliriz kimse yokken. Nasıl her türlü şekilde takım takla her şeyimiz var. Buna saldıracağız, ne yapacağız bu 1-2 gün içinde? Fren hattımızı bitireceğiz, yakıt hattımızı bitireceğiz her şekilde. Ondan sonra sensör ayağı yapacağız, krank sensör ayağımızı. Dişimiz nasıl oldu? Onun dışında manifoldumuz devamını yapacağız. Eski benzin otomatiği yerine plakasını yapacağız, körleyeceğiz yani oradan yağma bir şey kaçmasın. Trotularımızın hemen manifoldun devamını yapacağız ki artık bir şekilde bitirelim. Onları yaptıktan sonrasında geri bir şey kalmıyor arabada. Beyin tesisatı her şeyi tak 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 dizeceğiz ve bu işi bitireceğiz ve marşına basacağız. Yani inşallah önümüzdeki hafta marş basmış oluruz.
Kitap gibi dinledim lan.
Aynen.
Daldım. Gözlerim daldı.
Hadi çevirelim abi gel.
Yalan. Elimi kestim. Elimi kestim.
Gel hemen bak.
Elimi kestim.
Bakayım çok mu?
Ah. Ah. Şuraya koyayım.
Bakayım ver.
Lan ne yapayım, daha geriden başladım.
Boşver öyle çıkmasın. Lada'mızda ne Lada'sı ya? Alıştık artık hep Lada'ya. 124'ümüzde başlıyoruz sökmeye. Bu sefer derinlere iniyoruz. Yakıt hattını başladık, arka kısmın parçaları. Benzin hortumu işte bu. Buradan deponun arkasından bir yere gidip arabanın altına iniyor. Altından geliyor. Tabii ki de karşılaştığımız değişik şeyler var. İlk iş ne yaptık bugün? Frenleri çözdük. Şurada. Işığı da tutalım. Şöyle yapalım. Frenleri her zaman gibi kalp işaretimizi yaptık. Arka tesisatı ellemedik çünkü arka tesisatı ellemek çok daha uzun sürecek. Artık zamanlı sıkıntımız var. O yüzden ön sağ ve solu yaptık. Ana merkez Westinghouse'u falan değiştirdim. Şimdi benzin hortumunu değiştiriyordum da.
Sen ne için böyle ya, ufacık bir tane bir şey varmış burada.
Ve tek bir tane varmış. Alışırız hep iki tane sökmeye de bir tane varmış ya. Demek ki sadece geliyor. Gelen benzin öldü böyle bunu yakacak. <laughs> Dönüşü yok. Dönüş mönüş hiçbir şey görmedim yani. O yüzden dönüşü de tabii çekeceğiz. Manifold şimdilik bu yarısı bitti. Daha devam edeceğiz. O sırada alt tarafta eskiden benzin otomatiği vardı. Benzin otomatiğini işte plakasını vesairesini takıp körledik işte. Onun dışında distribütörümüz vardı. Distribütörün de iptal kiti vesairesi geldi. Onu takıp bitirdik. Yani distribütör de yok burada. Yani sadeleştirdik biraz burada. Şimdi yakıt hattımızı bir çekeceğiz. Fren hattımız artık tamam. Bir havasını almak kaldı. Onu alacağız. Onun dışında regülatörümüzü taktık. Burada kendi delikleri vardı. Tabii regülatörü yoktu burada. Eskiden bobin de herhalde aynen. Burada bir şeyin delikleri vardı. Baktım regülatör direkt oldu. Ben de oraya koydum. Hani kenara köşeye koymaktansa. En azından delmeyelim dedim bir yere. Krank kasnağımız, işimiz vesairemiz her şey tamam. Yarın artık sensör ayağı mayağı vesaire yapıp radyatörü takarız. Bunu çekelim. Onun dışında yağ sensörü için aparatlar yaptırım. Onları taktık. Tornada vesairede. Bunu yapmak da zor. Adamla anlat anlat anlat. Bir tane tornacım var. Sadece ona bırakırım. Artık bu geceye son. Devamı yarın. Şimdi yakıt hattımızı söktüm. Tabi bunları sökerken mecbur kesmek gerekiyor bazı yerleri. Ya ben biraz daha bokunu çıkardım. Bu Lada'ya göre çok daha dar altı. Yani kaburga kısmı çok rahat ulaşamadım bazı yerlere. Şanzımanın yanında özellikle. Tam yanından geçiyor, şaftın yanından. Aynısı Renault 5'te de vardı. Tabi Lada'da da vardı. Aynı kasa şeyde. Çok benzer birbirine. İkisi arka arkaya gelmesi güzel oldu. <laughs> Neyse şey yapmasam gördüğünüz gibi çürümüş artık. Yani hatta bazısını şey yapmadan benzin akmaya başladı. Ben benzin zaten üstten ayırmıştım da hani içinde kalan daha kenar köşeyi gevşetirken şu gördüğünüz topraklı kelepçeleri vesaireleri bir yerden çatladı. Zaten akıyordu. Şurası işte mesela nemli. Herhalde fabrikadan beri hiç ellenmemiştir bu. Şimdi tabii hepsini inliyoruz. Hepsini sıfırlıyoruz. Hepsi masada gördüğünüz gibi uçlarına kadar özel yüzüklerini hepsini taktım. Şimdi araca montajlayalım. Işığımızı alalım. Montaj tamam. Yakıt hattımızın. Şöyle yandan çektim. Bakıyorsunuz görünüyor.
Aradan şöyle gidiyor, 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 gidiyor ve şurada durdu. Niye durdu? Orayı da artık yarın. Pompa, filtre vesaire sistemimiz yarın. Yakıt hattımız hazır. Regülatörü en azından geri dönüşünü bağlayayım. Gelişi de artık manifold bitince. Geldik yine incik boncukları montajlamaya. Regülatörümüzü takmıştık. Hemen borularını da bağladık alt taraftan. Hemen geri kalanı yakıt rayına geleceği bıraktık sadece. Birkaç şeyi de taktım. Hani yani anlatsam da anlatmaya değmeyecek incik boncuk saçma sapan şeyleri de montajlık sökmüşken manifoldu yapmak için bir engel kalmadı devam etmek için. Ama ondan önce crank sensörünü ilk iş yapayım. Crank sensörü de bitsin. Ayağı mayağı her şeyini. Ondan sonra gaz teliyle alakalı bir şey yapacağız. Çünkü baştan gaz telleri yapacağız. Hem şu, şurada bilmiyorum biraz. Yani mekanik kol var Mercedesler gibi. Bir de burada eski cikle kol vesaire telmel var. Bunlar hepsi iptal olacak. Bunlara göre sonuçta şey yapacağız. Tel yaptıracağız baştan. Korna morna bunlar böylesine duruyor. Radyatör taktık onlar da gelecek yerine. Yapabildiğimiz kadar yapmaya devam. Yağmur yağdığı için golfü içeri soktuk. Islanmasın ya. Şimdi erir merir. 124'ümüze saldırdık. Şimdi krank dişisini takmıştık. Onun ayağını vesairesini yaptım. Şuradan gözüküyor. Şöyle. Şimdi ayak bitti. Şuradan mesafesi. Bunu da şöyle göstereyim. Mesafesi vesaire tam olması gerektiği gibi. Sensörümüz taş gibi. Araba sallanıyor bakın. Frenler falan her şey faal. Frenlerin işte yağını vesairesini koyup havasını aldık. Artık şu manifoldu da bugün bitirelim. Sonra statik boyaya gitsin manifold. Sonra gelince takalım. Tesisatını dizelim. Marş basmak için uğraşacağım. Bir de benzin pompası o zaman uğraşacağım. Manifold statik boyadayken. Şimdi radyatör vesairesini takayım ben. En azından bir şey yapmış gibi gözükelim. Çünkü bu zamana kadar yaptıklarım hiçbiri gözükmedi. Arka planda kaldığı için gözükmüyordu. Şimdi ama gözüken işler kaldı. Şu an radyatörü zaten koyunca işte hemen throttle'ları vesairesinde al size bitmiş olacak yani. Hadi bakalım. Dürüm dürüm. Bakın borazanların kafaları tamam gibi. Sadece tutturdum. Asıl kaynağını yapmadık. Üstten bakacak olursak bu da throttle'larımız. Bunlar da buraya böyle şıkacak geliyor. Nereden? Heh. Şöyle görüyorsunuz. Tam aradan işte tam sol elime tutturamadığım için böyle görebildiğiniz kadar. Tabii şu şekilde duracak. Şunu bile bile yüksek tuttum şurayı. Niye diyeceksiniz? Şu arada Westinghouse'a dokunmasın diye. Çünkü şöyle yaparsam dokunma riski var. Çünkü bu araba hatır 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 sallandığından dolayı. O yüzden böyle yaptık. Şimdi bunu söküp kaynağını yapıp sonra da işi bitireceğiz.
Serhat, ne haber?
Ya
Çok uykum geldi. Ben gideyim o zaman.
nereye gidiyorsun abi? Dükkanı temizleyeceğiz.
Ben vallahi gideyim, yavaştan gideyim ben.
Bugün cumartesi. Dükkan yıkama zamanı.
Bıcı bıcı günü.
<laughs> Aynen. Haftayı kapattık. En sevdiğim şey de bir işler bittikten sonra etrafı toplamak.
5 litre Domestos aldı. 2 tane de 2 litreydi galiba onlar. 1,5-3 litre yüzey temizleyici. Şurada herhalde 5 litre mi ne bilmiyorum. Çamaşır suyu aldı. Manyak diyor ki bütün çamaşır suyunu dökeriz. İlk postada bütün hepsini harcarız diyor. Kirleri mi harcayacak, bizim ciğerimizi harcayacak belli değil.
Niye yıkıyoruz?
Her bir proje bitmesi yeni bir projenin başlangıcıdır. Arabaya ne yaptık? Ben bugün bayağı uğraştım. Şimdi yakıt hattımızı çekmiştik burada. Bu da
Şöyle yakıt hattının buradan geleyim ben.
aynen sen oraya.
Şöyle. Aa, ışık. Bana ışığı verir misin?
Tamam.
Bir saniye hemen vereceğim sana.
Al abi.
Evet. Yakıt hattımız böyle gidiyor.
Evet, buraya da pompamızı, filtremizi vesaire sistemimizi kurduk.
Oo.
Bomba düzeni gibi.
Aynen öyle olmuş ha.
Aracın yine orijinal girdiği yerden soktuk kupanın içine, hani içerideki depoya.
Oğlum bu AVM girişlerinde böyle bir aynayla arabanın altına bakıyorlar ya, bunu görürlerse.
Aynen.
Bir de şu açıdan göstereyim.
İTB'nin son şeyini bitirdik, manifoldunu. Şu an onu gösteremem. Niye? Boyada. Aracın sahibine verdik. Stick boyaya gitti. Onun istediği bir renk varmış. Ona boyanıyor. O geldikten sonra takacağız. Artık işimiz bitti. Şu önden göstermek gerekirse metal bittiğini. Bak abi. Aracın radyatörüne kadar taktık.
Holy shit.
Arabanın suyuna kadar doldurduk. Şu an her şey bitti. Crank sensör, dişlisi vesaire hepsi takıldı. Arabanın beklediği şey manifold. Ema manifoldu gelirse montajını yapacağız. Tesisatını dizeceğiz. Bağlantı yaptıktan sonra beyne bağlanacağız. Yarın bu araba gün yüzü görür. Dışarı çıkaracağız ya. Hafta içi de marşını basıp artık tamamen gökyüzüne bırakacağız arabayı.
O zaman biz çılgınlar gibi temizliğe geçiyoruz. Hakkınızı helal edin.